Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biber kurutması, patlıcan kurutması ve fasulye kurutması ile alakalı sizlere bir video çekmek istedim. Biberlerimi bu şekilde dilimledim. Dilerseniz dilimlemeden direkt ipe çizerek de kurutabilirsiniz ama ben dilimledim. Daha hızlı kuruyor, emin olun. Biberlerimi bu şekilde dilimliyorum. Yıkadıktan sonra. Daha sonrasında bu şekilde balkonuma seriyorum. Birkaç gün çekmeyi unutmuşum. Aslında gün gün çekmeyi düşünüyordum. Bu videoyu çektiğimde 3. günde falandı. Bu da son hali. Bu şekilde kuruduktan sonra poşetle kaldırıyorum. Dilerseniz bez çuvallarınız ya da normal soğan çuvallarınız varsa o şekilde de kaldırabilirsiniz. Patlıcanlarımı bu şekilde ince ince dilimliyorum. Uzun uzun. Sizler yuvarlak yapabilirsiniz, küp küp yapabilirsiniz, parmak kalınlığında yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben bu şekilde tercih ettim. Bu şekilde balkona serdim. Kuruduktan sonra bu hale geliyor. Daha sonrasında kaldırıyorum ve son olarak fasulye. Fasulyelerimi de yine aynı şekilde bu şekilde yıkadıktan sonra dilimliyorum. Dilimledikten sonra bir gece öncelikle dışarıda bekletin. Dışarıda bekledikten sonra suyunu çektikten sonra ikinci gün içeriye alın. İçeride kurutmaya devam edin. Çünkü güneş görürse sararır. Sararmaması ve yeşil kuruması gerekiyor. Birkaç gün sonra bu şekle geliyor ve son olarak da bu şekle geliyor. Bu şekilde olduğu zaman fasulyeleriniz tamamen kurumuş oluyor ve kaldırabilirsiniz. Güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.